Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Burası bizim çiğ köfte yerimiz. Yani arkadaşımız. Sizleri buraya tavsiye ederim. Bekliyoruz. Adıyaman çiğ köfte. Evet. Şöyle kızık e, yani sormuşuk yani. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel yerimiz var. Burada da e, ilaçlar var. Şöyle. Şöyle devam edin. Şöyle bir bakın. Görüyorsunuz. Arkadaşımızın yeri. beş yüz evler Gazi Osman Paşa eski Edirne asfaltın üzerinde. Bekliyoruz. Evet. Selamun aleyküm. Yarın, e, yarın akşam da sohbetimiz var. Devam edecek. Havada güldü. Evet. Bak hava güllü ya. Sesi duyar mısın ha? Bir daha güllesin. Evet. Ne yazıyor? Trente Adıyaman, çiğ köfte. İnşallah Trabzon'da da açarlar. Anlaşıldı mı arkadaşlar? on beş dakika çay molası. on beş dakika size çay molası verdik. Afiyet olsun diyorum. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Evet, hava gürlüyor. Adıyaman yazıyor. Böyle, evet. Şöyle bir böyle de kapatalım inşallah diyorum. Evet, burada bir Adıyaman'ın resmiyle görünür. Şöyle arkamdaki Adıyaman'ı görüyorsunuz. Memleket. Evet, şöyle de isim var orada. Görüyorsunuz memleket. Evet, memleketim Trabzon. Bu da Adıyaman. Yani İstanbul'da yaşıyoruz, haberiniz olsun. Selamun aleyküm.